So... Ama sen dedin ışıkları kapatalım diye. Evet de bu kadar karanlık olacağını da bilemedim ki. Ay. Yok mu bizi aydınlatacak biri? Hiç ışıktan anlayan yok mu? Çok karanlık ha. Korkmaya başlıyoruz. Eyvah. A ah. Çocuklar çocuklar. Bütün sesiniz tiyatroda yangılanıyor. Ha. Ne oldu? Yoksa siz? Işıktan mı anlarsınız? Ee, yani ışıktan anlar mısınız diye sormak istedim. Cancan can ben ne dedim? Sen soru ikini yanlış tarafa koyuyorsun. Çocuklar çocuklar evet birazcık ışıktan anlarım. <gülüyor> <gülüyor> Size onu bulmak için bir planım var demiştim. <laughs> Merhaba sevgili arkadaşlar. Merhaba. Oyunumuz üzerinde çalışmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. <laughs> Bugün tiyatroda ışık konusunu konuşacağız bulmadan önce neymiş bu tiyatroda ışık diye? Denemedik mi? Denedik. Uğraşmadık mı? Uğraştık. Kapat. Aç. Kapat. Aç. <gülüyor> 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 Oluyor galiba. <laughs> oldu oldu. Didinmedik mi? Didindik. <laughs> ha! Ha! sonunda bir bilene soralım dedik. Yes, gerisini biliyorsunuz. Plan plan plan. Bugünkü konuğumuz karanlıklarımıza ışık oldu. <laughs> Tünelin ucundan göründü. Aydınlattı. <gülüyor> Parladı. <gülüyor> i̇şte karşınızda ışık tasarımı hakkındaki sorularımızı yanıtlayacak konuğumuz İsmail Sağ. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş Merhaba. Merhaba. <laughs> Merhaba. Şimdi sorularımıza geçmeden önce hakkınızda biraz bilgi verelim. İsmail Sar, Kendisi 1984 doğumlu İstanbul Aydın Üniversitesi Drama ve Oyunculuk Lisans Bölümünden 2014 yılında mezun olmuş. Wow. Ee, ve birçok oyunda oyuncu, ışık tasarımcısı olarak görev almış, oyunlar yönetmiş ve bir de dersler veriyormuş. Evet. Yani konuğumuz her şeyi aynı anda yapabiliyormuş. Mesela ben de aynı anda... Yürürken sakız çiğneyebiliyorum. İnce hadi <laughs> tamam. sorularımıza geçelim. Geçelim. Hazır mısın? Hazırım ha. başlıyorum. Ben de hazırladım. Şimdi Hı. hazırsınız? Hazırım. <gülüyor> <gülüyor> Sorumuz başlıyor. Bir soru bir. Şimdi bu ışıklar biz bunları evden getirdik. Evet. evet. Şimdi bunlarla biz ışıklarımızı yapabilir miyiz? Tabii ki. Neden Evet. Olur mu? Her şeyi kullanabilirsiniz Aa. ışık yaparken. Hı -hı. Yeter ki elektriğiniz olsun ve bunları takabileceğiniz duyular olsun. Ha. E var, elektriğimiz olur herhalde. O kadar da buluruz artık. Canım. Tabii canım. <laughs> mesela sonra bu fener var. <laughs> oh, çok iyi. Evet böyle bunu mesela. Sonra bize bunu bu, bunu burada buralarda dolaşırken bunları buldu. evet evet, evet. Hmm. Bakın bunlar normalde büyük tiyatrolarda kullanılan renk filtreleri. Özel ışıklar var bunlara az. Bunları sadece onlara takabiliyorsunuz. Başka ışıklarda kullanılmaz. Aslında etkisi de hazır böyle ikisi de elimdeyken göstereyim ha. mesela. Oo. Görüyor musunuz Aa. arkadaşlar? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> <laughs> e ee, bak. Aa! <laughs> Aa! anladım ama mesela bunların Hı. önüne koyamıyoruz biz bunu evde böyle yapamıyoruz. Evet değil mi? yapamayız. He. Yapamayız. Bu renkli ampuller aslında led ampul yani çok ısınmayan ampuller. Hmm. Bunları daha rahatlıkla daha güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Hı -hı. Ama diğer şu ampuller çok ısınır. Ha. Tehlikelidir. Bunları yanınızda bir büyük olmadan kesinlikle kullanmayın. Tamam yani. peki. Tamam, mı? tamam. Biz de şimdi yanımızda sen varsın diye bunları kullanıyoruz yoksa şey yapmazdık. Evet. evet evet ben de yanınızdayım diye rahatlıkla onlarda Şimdi hmm. ben size bir şey soracağım. Mesela hmm. dışarıda güneş varken oyunumuzda gece sahnesi olacak. <laughs> ne yapalım? Bütün ışıkları kapatsak yeter mi? Ama o zaman dekorlar, kostümler görünmez, ha. oyuncular Tabii görünmez. Onun için mekanınızda bütün ışıkları kapattınız ha. ama ne yaptınız? Ne Mavi ışıkları açtınız. Ha. Tamam mı? Mavi ışık yani geceyi temsil eder. E, Geceliğin başka ne ışık kaynakları var dışarıda? Ha. Mesela ha. ay. Ha. Ayna renktir? Beyaz mavi ile beyazı birbirine karıştırabilirsiniz ha. ve bu beyaz oyuncunun yüzünü çok iyi bir biçimde gösterir bize. Mavi de bize geceyi gösterir. Mesela dışarıda, sokakta neler var? Sokak lambaları var. Evet. Sokak Hı. lambalarının ışıkları var. Değil mi? Evet evet. Onların sarı ışıklarını da gece atmosferinde kullanabilirsiniz. Hı. Tabii ki mavi ışıkların oranı daha fazla olmak kaydıyla. Hmm. O zaman biz bu mavi ışıklarla mesela bir dekorun üstüne yansıtarak mavi ışık kullanarak bir şeyler yapabiliyoruz. O zaman. Tabii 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 her şeyi Aa, yapabilirsiniz. O zaman deniz yapabilir miyiz? Tabii ki denizde yapabilirsiniz. Deniz deniz yaparsak çok rahatlarız. Evet tabii, tabii Aa, ki. Ya, çok iyi. Bu ışık meselesi aslında tiyatroda böyle genelde en son karar verilen şeylerdir. Önce dekor yapılır. Bir dekor tasarımcısıyla konuştunuz herhalde, değil mi? Evet. <laughs> Dekorda eğer böyle bir beyaz bir kumaşınız varsa, hmm. beyaz bir tülünüz varsa hmm. mesela onun üstüne mavi ışığı yansıtıp ...dalgalandırarak deniz dalgası yaratabilirsiniz. Peki mesela bizim şimdi oyunumuz sahnede değil de... Hı. ...böyle küçük bir yerde yine aynı şekilde... Bu küçük ampulleri hı. kullanabilirsiniz. Hı, mesela hı, hı. ev ışığı etkisini verebilirsiniz. Şu ışıkla mesela bir penceresi varsa eğer... Hı, hı. E, ...yaptığınız yerin dışarıdan gelen bir mavi gibi görünebilir. Peki aynı ışıklarla böyle denizlerde böyle dalgalar... ...yükseliyor, alçalıyor onları da yapabilir miyiz? E, tabii ki onlar işte dediğim gibi... ...dekorlar sayesinde yapabilirsiniz. Ya. Yani o bir beyaz kumaşı, beyaz tülü böyle sallandırarak... ...bir dalga etkisi Aa. yaratabilirsiniz. Dalga. O kumaşın etrafında, içinde böyle küçük delikler yaratıp... ...içinden Delik. çıkabilirsiniz. Ay. Ya. İnanmıyorum de Tamam, hmm. o zaman bakıyorum, bakıyorum. Bu küçük masanızda peki tiyatronuzda neler var? Mesela bir ağaç var. Çok Hı -hı. güzel. Sonra dalgalı denizler var. Hı -hı şey onlar böyle yükseliyor falan öyle <laughs> şimşekler çakabilir bilmiyoruz henüz karar vermedi ama böyle Olabilir Oo. yani öyle Gözünde çok acayip şeyler canlanmaya başladı. Yani herkesin ışığı, her havanın hatta her sesin bile ışığı olabilir yani öyle değil mi? Tabii Aa. ki. Mesela oyununuz hangi mevsimde geçiyor? Ha. Hangi mevsimde geçiyor? Ee, bahar, mı bahar mı? Bahar. Yani ilkbaharda düşünün ışıklar daha parlaktır, güneş daha parlaktır, <laughs> yazın daha parlaktır. Hmm. Ama kışın daha karanlıktır atmosfer. O zaman ışığın derecesini düşmemiz lazım. Hmm. Ama tabii ki bu dediğim şey biraz büyük tiyatrolarda oluyor maalesef. Hmm. Küçük alanlarda bunu yapmak biraz zor olabilir. Peki. Bir sorum daha var. Son Can Can'cığım. Ha. Şimdi mesela sahnede diyelim iki tane arkadaş var ya, bizim iki tane arkadaş var sahnede. Hı, hı, tamam. Onların ikisine de ayrı ayrı mı ışık yapmamız gerekiyor? Yoksa ikisini de tek bir ışıkla mı çözeceğiz? Nasıl nasıl aydınlatacağız onları? Şimdi tiyatroda çok özel ışıklar vardır. Genelde oyunda özel bir an varsa, hı hı. bir şarkı söylenecekse mesela lokal ışık kullanılır. Lokal. Evet. Aynen. Lokal ışık kullanılır. Şimdi iki arkadaş diyelim ki başka başka yerler aslında evet. ama ikisini sahnede yan yana görmemiz Hı. gerekiyor. Bir tanesine daha farklı bir renkte ışık vererek mesela diyelim ki sarı ışık sarı. verdik, değil mi? Sarı, evet. evet. Sarı. Diğerine de daha böyle beyaz tonlarında bir ışık Hı. verdik. Hı. İkisini de ama lokal ışıkla yaptık yani şöyle. <laughs> şöyle. Mesela burası. Mavi. Oh. Burası daha sıcak beyaz Aldı mı aldı mı? Ya Aha. Böyle lokal ışıklarla ayrı ayrı mekanları da gösterebilirsiniz aynı anda. Hmm. Şey. Ay. Çok teşekkür ederiz. Çok şey öğrendik. Evet ben çok teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır söylediklerim. Yaramaz mı? Benim aklıma mesela şöyle bir şey geldi. <laughs> Bak şuna şu ışığı vererek Aa. biraz Aa. yıldız etkisi yapabiliriz. Yıldız Aa. mı? Çok güzel oldu! Aydınlandık! <laughs> İsterseniz bu ışığı kapatalım, Hı? şunun etkisini daha iyi görelim. Hadi! hadi, hadi. <laughs> hadi yapalım. Zaten ışıkçılar aydınlığı değil, karanlığı tasarlarlar. Bak! Ha. Gördün mü? Ha. Bak bununla yıldız yapabilirsin mesela. Ha. Mesela önüne ...bu renk filtresini getirip bambaşka bir atmosfer oh. yaratabilirsin. <laughs> Çok güzel oldu. Oh. Harika. <laughs> Açalım mı ışıkları? <laughs> Ay, aydınlandık. <laughs> Sorularımıza cevap verdiğin için çok teşekkür ederiz. Gelin. İyi ki geldin. Çok teşekkür ederim. İyi ki çağırdınız. Sizinle olmak çok güzeldi. Evet, seninle olmak da çok güzeldi. Görüşmek Gülüyoruz, üzere. Güle güle. Çocuklar, görüşürüz. <Gülüyor> İnce <Gülüyor> konuğumuz gitti. Evet. Ve bize harika bir cümle bıraktı. <laughs> evet. Hadi ben söyleyeyim sen yaz. Söyle. Aydınlığı değil, karanlığı tasarlamak. Karanlığı tasarlamak. Yazdın mı? Yazdım. <laughs> Harika. Ay peki şimdi bunların hepsinden geriye ne kaldı? Ne? Hepsinin içinde oynayacak biri. Ha, oyuncu. Evet oyuncu. <laughs> Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ya, çok Bu benim ya. hiç aklıma gelmemişti. Fener böyle, mi yapabildi ya? Evet böyle, böyle bunu döndürdükçe. Hem de başka renkler tutunca da bambaşka evet, oluyor. Evet. Bence bir tane ne yapalım biliyor ne musun? Ne yapalım? E, yıldızlı bir gece Aa. yapmamız lazım şu Aa. an. Aa. Bunu. Hani bir yer vardı ya bir yer vardı. koyabiliriz. Aa. Evet, tamam. tamam. <laughs> Yapmak zorundayız <laughs> çünkü. Bunu evet ben evet evet. Kullanma... Ben bunu odama götüreceğim. Odana mı götüreceğim? Evet ben bunu odama götüreceğim. Bir şey demezler mi acaba?